Herkese selamlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben idare ederim. Bugün elimizde ne? Gönder bakayım. Hah, nerede o günler ha? Videoları tek başıma çekiyorum artık. Zaten tek çekiyordum da işte böyle videoları hani, hani olur ya biraz daha şey prodüksiyon falan olsun, güzel olsun falan diye çift kişi çekerdim ama bu videoda abim yok. Şimdi ne diyorum? Böyle olmayacak. İyi mi? Ya da böyle. Aynen. <laughs> Ben bu makineyi daha önceden açtım. Normalde bu biraz daha büyük kutuda geliyor. Geldikten hemen hemen bir, birkaç hafta sonra böyle çok net tarif verecek, tarif verecekmiş gibi ve hemen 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 birkaç hafta sonra çekiyorum. O yüzden ben bunu açtım, bir kontrol ettim. Ama hiç bir, bir kere bile bir şey takmadım yani, yemin ediyorum. Yemin ederim bir kere bile bir şey takmadım. Sadece şuradan bir açtım, kapağını açtım, bir bantını söktüm. Bir orasına burasına bakayım dedim, nasıl, iyi mi? Nasıl, düzgün gelmiş mi de diye. Bir sıkıntısı var mı diye bir baktım. Geldim çünkü videoyu birkaç hafta sonra çekeceğimi biliyordum. Okey. Bu makinenin üstünde normalde bir tane de şey çıkıyor. Altında korumalığı var. Bir de üstünde de aynı şekilde bir şu, şuradan göstereyim hemen. Bir tane bu şeysiden çıkıyor. Haberiniz olsun. Yani direkt böyle gelip çıkarmıyorsunuz yani. Aklınızda bulunsun. Kutunun içeriği böyle. Burada kalın bir, bakın size bir karşılaştırma yapayım. Burada kalın bir kitapçığımız var böyle. Yani içinde kitapçıklar var daha doğrusu. Bu önceki, yani altı virgül dört litrelik olan. Bu da şimdiki. Aradaki fark görüyor musunuz? Böyle bu dolu dolu böyle. Çünkü e, sırrını şimdi söyleyeyim ben size. Bunun şifresini söyleyeyim. yüz adet tarif bulunan içerisinde bir tarif kitabı var. Bu, e, bu ürünün en önemli yerlerinden bence bir tanesi. Bir de çok önemli bir püf noktası veriyor. Ona da geleceğim. Acayip önemli yani. İçinde garanti belgesi çıkıyor. Bunu artık kenara atalım. Neden önemli diyorum? Fırında pişirdiğimi bunda pişireceğim ama kaç derece kaç dakika? Aynı şekilde pişirmemeniz lazım. Aynı dakika, aynı, aynı derecede pişirmemeniz lazım. Aynı dakikada da pişirmemeniz lazım. Ne yapacaksınız? Kafanızdan mı sallayacaksınız? Ben biraz öyle yapıyordum şahsen bu gelene kadar. Bir kitapçığına baktım tabii ki. İçerisinden üç adet kitapçıklar çıkıyor.
Ee, aa, garanti, iki tane garantili değil, garantiyle alakalı bir şey çıkıyor, haberiniz olsun. Burada bir tane daha iki yıl garantili olduğu yazıyor. Gayet iyi. Kullanım kılavuzu var. Bunu okuyun. Normal her Türk gibi böyle normal öylesine bir makineymiş gibi bunu alıp telefon, yani telefona bakmazsın tamam ama buna bakın. Çünkü bunda önemli püf noktalarını veriyor. Ben de vereceğim bir iki tane zaten. Burada gayet güzel içi bir gerçekten normal bir kitabın böyle bir şeyin size doyurucu bir his vermez. Doyurucudan bahsettiğim tatmin. Tatmin ediyor lan bu. Ee, Türkçe, İngilizce. Burası Türkçe. Gayet güzel tarifleri var. Şimdi e, ben de bir iki baktım, fazla karıştırmadım. Gayet güzel çörekler var. Başlangıçlar var. Gayet güzel böyle bir kitap yapmışlar. Tebrik ediyorum. seksen üç tariflik bir defteri var. Garantisi var. Osu var. Kullanım kılavuzu var. Kesinlikle bakın. Türkçe, İngilizce, İngilizce deyip atmayın. Türkçesi de var. Geri yerine koyuyorum. Gayet de güzel güzel bir şey yapmışlar, biliyor musunuz? Böyle tasarımı çok güzel olmuş. Beni bayağı aldı yani. Açılımını yapalım. Normalde buralarında bantlar oluyor. Burasında oluyor, altında oluyor, yanında oluyor, sağında oluyor, her yerinde oluyor. Bunları alalım. Şimdi koyalım. Açılış yapıyorum. Özelliklerine geleceğim şimdi. Hani, e, uyarı koymuşlar. İçerisini yağ doldurmayın. Ee, sıcak olduğunu, yağ doldurmamanız gerektiğini. Yani yine böyle kurallara illaki yani bunun içine yağ dolduracak diye bir şey demek istemiyorum. Birisi çıkar mı? Çıkar sonuçta. Uyarmadım demeyelim demişler galiba. Şimdi bu yakışıklımızın ön tarafına gelelim. Bunu da çıkaralım. Uyarı yapmışlar burada da. Tozlanmasın diye bir de. Güzel ya. Kral. Evet. İçerisinde tahtası var. Tahta mı? Kartonu var. Sepetimiz gayet güzel bir sepet. Şurasında e, çoğunda bulunduğu gibi bir parça aparatı bulunuyor. Yanlışlıkla düğmeye basmayalım diye muhtemelen taşırken. Düğmeye basınca kendisi geliyor. Güzel bir malzemesi var. Benim hoşuma gitti açıkçası.
İç tarafında e, hava sirkülasyonu iyicene sağlansın, yiyecekler biraz daha eşit pişsin diye, yine sallanacak tabii ki ama biraz daha eşit pişsin, alt yüzeyde pişsin diye buralarında birazcık çentikler yapmışlar. Hava bunun daha da altına gitsin diye buralarından yine bir e, kanallar açmışlar havanın bu tarafa ulaşması için. Yani havanın her yere ulaşabilmesi için, içerisinde dönen havanın her yere ulaşabilmesi için adamlar her şeyi yapmış vallahi. Oturup çıkarması birazcık sıkıntı böyle şey yapıyor. Alışıyorsunuz ama. Ee, ötekinde öyle bir sorunum yok ama. Özelliklerinden bahsedelim birazcık. on bir ön ayarlı olmasının yanı sıra kendi e, ön ısıtması bulunuyor. Diğer fritözlerde bulamayacağınız bir seçenek. Ki bu hızlı hava sirkülasyonu ön ısıtma süresini de hızlandırıyor. Hızlandırmakla beraber yiyeceğin kıvamını iyileştiriyor. Gibi gibi yemeklerinize iyileştirmeler sağlıyor bir nevi. Hemen zaten alarmını verdi, öttü. Diğeri turuncu yakıyor, mavisi bayağı hoşuma gitti. Dokunmatiği bayağı güzel. Aynen, basılı tutunca da böyle gidiyor. Yani on bir tane ön hazır bir şekilde, yani tarif defterine veya internete bakmadan burada kendi yaptığı ayarları bulunuyor. Tekrardan ısıtma, sıcak tutma, sesi iyi geliyor. Kurulum olarak biftek, biftek modunda bir kere çalıştırıyoruz. Sonrasında bu arada yıkadım, te-, çıkardım, soğuttum, yıkadım falan filan. Sonrasında bir yüz beş dereceye alıyorum. Bunu da dört dakikaya alıyorum. Tarif defterinde yazan bir tarifi yaptım. Tatlı patates yaptım. Karabiber, sarımsak tozu, tuz, soğan tozu karıştırıyorsunuz. Bir yemek kaşığı da yağ koyuyorsunuz. Tamam. Açıyorum. iki yüz beşte on dakikaya alıyorum. Bir tadım yapalım.
Az daha kalsa daha güzel olurmuş. Az daha kalmışım. Hmm. Yine de bence bol yağlı olan kızartmalardan daha güzel. Özellikle de bu tarif sarımsak soğan mükemmel. Kesinlikle deneyin. Yani fritöz olmasa bile yağda yapın. Çıkartın. İçerisine bir miktar tuz, karabiber, soğan tozu, sarımsak tozu ekleyin. Ve karıştırın. Sallayın şöyle bir iki. Mükemmel. Görüyorsunuz kendi kendine kapan özelliği de varmış. Yeni yemek yapacağım ama ben doyarım böyle.